Tamam mıyız? Evet, tamam. Tamamız. Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan, Erdoğan.
Dayı Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Teşekkür ediyorum. Soralım mı hocam size de? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Teşekkürler. Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Hocam siz? Soralım mı? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Teşekkürler. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Selahattin Demirtaş.
Hocam tek soru soruyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu bu? Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Teşekkür ederim. Dayı Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkürler. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan. Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
A P M Erdoğan.
Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Siz?
Kararsızım.
Tamam. Hocam tek soru soruyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Teşekkür ediyorum. Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Bir şey söylemeyeceğim. Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Hocam tek soru soruyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Siz? Gerek yok. Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Dayı Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Ya tabii ki Kılıçdaroğlu ne olacak?
Teşekkür ediyorum. Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Hocam parti işiyle ilgilenmiyorum ben.
Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. <laughs> Merhabalar.
Önce C H P kendi sandık kurusun, biz onu zaten veriyoruz. Hı hı. Yeter ki sandık kurusun. Ama korumuyor işte. Beceremiyorlar.
Teşekkür ediyorum. Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki de Kılıçdaroğlu.
Teşekkürler. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Soralım mı hocam? Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Hiçbiri.
Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Siz? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Hocam siz?
Erdoğan. Erdoğan.
Eksi olsun.
Abi Erdoğan bir tane değil.
Teşekkür ediyorum. Dayı. Hocam tek soru soruyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Hiçbiri abi.
Soralım mı? <laughs> Tek soru soruyorum. Sadece Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Sadece Selahattin Demirtaş. Başka da kimse yok.
Hocam siz?
Sinan ne diyorsa odur.
Hocam tek soru soruyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Çok teşekkür ediyorum. Hocam Erdoğan mı?
Erdoğan.
Siz? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Sonsuza kadar e, Selahattin.
Hocam tek soru soruyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan. Erdoğan.
Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Dayı Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Ya eşkür zanım, kabar dişi azanım.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Ne zanım, boş edip burada.
Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Teşekkür ediyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu bu? Hocam tek soru soruyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
İnşallah Kılıçdaroğlu.
Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Soralım hemen, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Hocam Kılıçdaroğlu'dur.
Yorum yok.
Teşekkür ediyorum. Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Teşekkür ediyorum. Efendim dayı.
Erdoğan, şey, C H P diyor ki her şey güzel olacak.
Hı hı.
Keşke tek başına çıksaydı daha daha güzel olacaktı. Tek başına. Olmadı.
Teşekkür ediyorum. Dayı Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Dayı Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan, Erdoğan.
Selahattin Demirtaş abi. Hastane çünkü kümese misle iki kere üç kere mahkemeye çıkıyor, tahliye oluyor. Onu bırakmıyorlar.
Teşekkür ediyorum. Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu abi.
Teşekkür ediyorum. Ee, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Teşekkür ediyorum. Soralım mı size de? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu tabii.
Kılıçdaroğlu. Selo Başkan.
Teşekkür ediyorum. Tamam, buradan gidelim. Hocam tek soru soruyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Siz?
Kılıçdaroğlu.
Siz?
Benim dişim ağrıyor, kusura bakmayın. <laughs> Bu dişten geldim.
Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Erdoğan.
Tabii ki. <laughs> Kılıçdaroğlu.
Hocam siz?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Ne kadar kötü bir soru.
Neden? Ee, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum.
Hocam tek soru soruyoruz. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
O da Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Tek soru soruyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu bu?
Kılıçdaroğlu efendim.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim.
Kılıçdaroğlu'nu destekliyoruz biz.
Dayı Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Yok. Teşekkür ediyorum.
Kesinlikle hiçbiri.
Neden?
Öyle.
Tek soru soruyorum hocam. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Siz?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Gençler tek soru soruyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Sayın Recep Tayyip Erdoğan.
Siz? Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan.
Siz?
Demirtaş.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Soralım mı dayı size de? Tek soru soruyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Hak, hukuk, adalet neyse o olsun. Dileğimiz ülkenin huzuru.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Ben de kalsın.
Tamam, teşekkür ediyorum. Merhabalar. Tek soru soruyorum da Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu tabii. Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıç Kılıç.
<laughs> Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Sonuna kadar Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum.
Sonuna kadar getir bir daha getir. Sonuna kadar Kılıçdaroğlu ve H D P.
Teşekkür ediyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Siz? Tek soru soruyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Soralım mı? Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Tek soru.
Tayyip Erdoğan.
Siz?
Ben söylemiştim Erdoğan.
Kılıçdaroğlu Kılıçdaroğlu o kadar oy aldı, bu bölgeye teşekkür dahi edemedi. Bak Kürtlere teşekkür dahi edemedi. Bizi yok sayanlara değil, bizi olduğu gibi kabul edenlere oyumuzu vereceğiz Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ediyorum. Soralım mı Erdoğan mı Kılıçdaroğlu Çok teşekkür ediyorum.
Abi gel ben sana bir çay ikram edeyim. Vallahi. Kolay gelsin.
Seni bekliyoruz İbrahim. Kılıçdaroğlu. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Yüz bin kere Kılıçdaroğlu.
Siz?
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Siz?
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan.
Ee, Kemal Kılıçdaroğlu. Sonuna kadar.
Çok teşekkür ediyorum. Siz?
Kılıçdaroğlu.
Çok teşekkür ediyorum. Soralım mı?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum.
Dayı Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan bir tane. Bir tane Erdoğan.
Kılıçdaroğlu. Erdoğan, Erdoğan,
Erdoğan. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Selahattin Demirtaş.
Teşekkür ediyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Siz?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Siz?
Kılıçdaroğlu.
Siz?
Bende hiçbir şey yok.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Hocam tek soru soruyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Siz?
Kılıçdaroğlu tabii ki.
Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Siz?
Erdoğan.
Teşekkür ediyorum. Dayı Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. E gel gel.
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu.
Bakacağız.
Dayı Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Hiçbirisi.
Neden?
Neden? Hepsi de aynıdırlar. Birbirlerine şey konuşuyorlar ama hiçbir şey yapmıyorlar.
Teşekkür ediyorum teyze. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Hiçbiri.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu?
Belli abi şu.
Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
Soralım mı hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan artık abi.
Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Dayı Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Dayı Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu tabii.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Abi Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu tabii ki.
Teşekkür ediyorum. Soralım mı size de?
Ne?
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Ee, Kılıçdaroğlu.
Siz?
Hiçbiri.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Vallahi zaman yani.
Abi Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Her ikisi de fark etmiyor.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Siz?
Erdoğan.
Abi ben Selahattin Demirtaş.
Tamam. Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Dayı Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Maalesef. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Abi ben de konuşayım.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kendime vereceğim oyumu. Kendime veriyorum, anladın.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Siz?
Erdoğan olsun.
Teşekkür ediyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Hiçbiri Demirtaş gibi olamaz. Hepsi bir, bir yalanlar peşinde.
Dayı Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Teşekkürler abi.
Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Abu Keremke.
Valla duruma göre bakacağız. Kılıçdaroğlu. Tabii ki de Kılıçdaroğlu. Kararımızı hemen değiştirdik.
Teşekkür ederim. Soralım mı hocam? Tek soru soruyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Hocam tek soru soruyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Hiçbiri.
Tek soru soruyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu. Bir şey diyemem.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu abi.
Siz?
Hiçbir.
Soralım mı? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki baharı bekliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Teşekkür ediyorum. Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkürler. Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Teşekkür ediyorum. Siz?
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki de Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki de Erdoğan. Çünkü ben geride kalayım.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Biz teröristiz, teröristlere oy vereceğiz. Kılıçdaroğlu da bir teröristtir, ben de bir teröristim.
Teşekkür ediyorum. Dayı Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Sadece bu.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Siz?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkürler. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Siz?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Ee, Selahattin Demirtaş.
Teşekkür ediyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Selahattin Demirtaş.
Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Bilmiyorum vallahi hangisi kazanır.
Dayı Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Hocam tek soru soruyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Teşekkür ediyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Dayı Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Siz? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki Erdoğan ya.
Gençler, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kalsın abi.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Abi Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Batman Kılıçdaroğlu'nun kalesidir. Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu benim bin tane oyunum oyumuz varsa hepsi Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Sen?
Erdoğan.
Siz?
Erdoğan.
Teşekkür ediyorum. Tabii ki.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Dayı Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Daha var, daha on iki dakikamız var. Bence de. Şöyle bir tur daha atalım mı? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kendimize veriyoruz.
Hiç kullanmıyorum.
Tamam, teşekkür ederim. Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
İnşallah Kılıçdaroğlu'dur.
Teşekkür ediyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Teşekkür ediyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Abi sonuna kadar reis.
Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
İkisi de değil. İkisi de değil.
Teşekkür ediyorum. Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Abi tehlikelidir abi.
Merhabalar. Tek soru soruyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu bu?
Erdoğan.
Erdoğan.
Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? <laughs> Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Siz? Hemen geleceğim. Ee, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Abi Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu abi. Merhaba.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Selahattin Demirtaş. Ondan sonra Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum.
Dayı soralım mı? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Siz?
Az önce size cevap vermiştim ya, Kılıçdaroğlu demiştim.
Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
İkisi de değil.
Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Hemen soruyorum. Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Tayyip Erdoğan. Recep'i unuttum. Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan.
Oğlum ben tarafsızım abi.
Teşekkür ediyorum. Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Abi zaten belli Kılıçdaroğlu'dur. Başka kimse yok.
Yorum yok.
Siz?
Ne?
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Dayı Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Çelgim petine.
Hocam soralım mı? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu, değişim şart.
Selahattin Demirtaş.
Ben söyledim.
Teşekkür ediyorum.
Gel yaz.
Soralım mı? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Bundan sonra Erdoğan abi. Daha Kılıçdaroğlu'na vermiyorum.
Ne oluyor?
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyor.
Erdoğan abi.
Teşekkür ediyorum. Erdoğan. Dayı Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Valla Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Dayı Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Tamam, teşekkür ediyorum. Soralım mı dayı Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Siz?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Gel gel söyle.
Selahattin Demirtaş.
Teşekkür ediyorum. Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Selahattin Demirtaş.
Siz?
Aynen Selahattin Demirtaş.
Teşekkür ediyorum. Gerek sıfat. Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Biz gazeteciyiz.
Teşekkür ediyorum. Dayı Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Bırak yok sen Erdoğan Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu'nun amına şimdi başlayalım.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Bu da soru mudur ya? Yani sen nasıl Kılıçdaroğlu'yu Tayyip öyle kıyaslıyorsun? Ayıp ayıp. Kılıçdaroğlu sonuna kadar Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Kullanmıyorum.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Sağ olun.
Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu? Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Dayı Erdoğan mı? Dayı Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Tamam.
Soralım mı? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Teşekkür ediyorum. Siz?
Erdoğan.
Teşekkür ediyorum. Rica ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu değişim şart.
Teşekkür ediyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu tabii ki.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Abi boş.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu abi. Kılıçdaroğlu.
Siz? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Siz? Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Canım hadi ama bak. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Dayı Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Ne abi?
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Vallahi abi ben siyaset
anlamam.